Olay saat 23 sıralarında Ankara'nın Boztepe Mahallesi 227. Sokak'ta meydana geldi. Komşuların iddiasına göre ailesinin evden kovduğu Serhat Tua bir süredir kaldığı barakada ısınmak için arkadaşlarıyla bir araya gelerek ateş yaktı. Ateşten sıçrayan kıvılcımlar barakayı tutuştururken yangının büyümesi üzerine çevredeki komşular yardıma koştu. Yangında bir kişi yaralı şekilde komşular tarafından dışarıya çıkarılırken 17 yaşındaki Serhat Tua içeride mahsur kaldı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis, itfaiye ve 112 acil servis ekibi sevk edildi. İtfaiye ekipleri yangını kısa sürede söndürürken sağlık ekipleri de yaralıyı olay yerinden yapılan ilk müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye sevk etti. Sağlık ekiplerinin barakada yaptığı ilk incelemede barakada mahsur kalan Serhat Tuğa'nın olay yerinde hayatını kaybettiği tespit edildi. Yangında yaralı kişiyi çıkaran komşu Sener Erçin, "Bir ses geldi. Çocuklar yangın var dedi. İçeriye girdik, duman vardı içeride. Hortum getirdik, su getirdik. İçeriden birini çıkardık, diğerini çıkaramadık. Soba yakmışlar. Herhalde madde filan da kullanmışlar. Madde kullanmasalar herhalde çıkarlardı. Babaları evden kovmuş bunları diyebiliyoruz. Yaklaşık 2-3 gündür burada kalıyorlar. Biz ikaz da ettik. Burada oturmayın donarsınız diye. Dinlemediler. Bize karışmayın falan dediler. Biz de karışmadık ondan sonra. Biz içeri girdiğimizde bir soba bir de koltuk vardı dedi. Polis olaya ilişkin inceleme başlattı.